Yeni bir dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz les pronoms personnels'den les pronoms toniques yani vurgu kişi adılları. Şöyle bir hatırlama yapalım. Les pronoms sujetlerimiz neydi? Yani özne kişi adıllarımız neydi? Je, tu, il, elle, nous, vous, ils, elles'di. Peki pronom toniklerimiz ne? Ben demek istediğimde moi, sen demek istediğimde toi, eğer ki o demek istediğim bir erkekse lui, bayansa elle, gördüğünüz gibi elle değişikliğe uğramayacak. Biz demek istediğimde nous, siz demek istediğimde vous, bunlar da değişime uğramadı. Onlar demek istediğim erkeklerden oluşuyorsa eux, onlar demek istediğim bayanlardan oluşuyorsa elles. Gördüğünüz gibi değişikliğe uğramayanları kırmızı kalemle yazdım. Şöyle iki özelliği var arkadaşlar. Birincisi, les pronoms toniklerimiz eylemden bağımsızdır. Yani bizim eylemlerimiz, fiillerimiz asla bunlara göre çekilmez. Les pronoms sujeye göre çekilir. Bir diğer özellik, asla birbirlerinin yerine kullanılmazlar. Yani je diyeceğim yere moi diyemem ya da moi diyeceğim yere je diyemem diyoruz. Peki ne gibi anlamla, ne işe yarıyor yani bu les pronoms tonikler? Le pronom tonique sert à renforcer le sujet. Yani sujeyi güçlendirmek, pekiştirmeye yarıyor. Servir à fiil arkadaşlar, bu meye yaramak anlamına geliyor. Bu şekilde Fransızca'da fiiller a, de edatı alarak farklı anlamlara gelebiliyorlar. Zaten bunlar da sözlüğümüzde belirtiliyor. Onda fiiller konusunda değineceğim. Ya da pour désigner une personne, yani bir kişiyi belirtmek için désigner fiili. Hemen örneklerimize bakalım daha iyi anlamak için. Diyorum ki moi, ben diyorum, arkası ve mutlaka arkasından virgül koymak zorundayım arkadaşlar. Les pronoms toniklerin arkasına virgül. Moi, ben, je suis informaticien, yani bilgisayar uzmanıyım, ben bilgisayar uzmanıyım ve elle, <laughs> o diyorum, elle est actrice. O aktris demek istiyorum. Yani şöyle düşünebilirsiniz aslında. Ben enformatisyenim ve o aktris. Görüyor musunuz? Yani güçlendiriyoruz sujeyi. İki defa söyleyerek daha çok ona bir güç katıyoruz. Veya şu şekilde düşünebilirsiniz. Ben direkt enformatisyenim. O aktris gibi de düşünebilirsiniz. İkinci örneğimize bakalım. Moi, c'est Lola. Yani adını söylüyor, c'est Lola. Bakın burada moi dedi, benim yerimi tutuyor. Artık désigner une personne. Et lui, o, il s'appelle Vincent. Onun adı Vincent diyor.
Burada nous, nous sommes allemandes. Biz Almanız. Mais eux, eux dediği artık biliyorsunuz erkeklerden oluşan topluluk onlar. Ils sont russes. Mais fakat onlar, onlar Rus diyor arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz Léa et moi, yine benim yerimi tutuyor. Yani ben demek istiyorum. Léa et moi, nous allons au cinéma. Lea ve ben sinemaya gidiyoruz diyorum. Arkadaşlar şimdi burada Léa et moi allons au cinéma diyemem. Yani nous'yu kaldıramam. Neden? Ne dedik? Eylemden bağımsızdır dedik. Eylemle kullanılanlar neydi? Les pronoms sujet'ydi. Lea ile ben artık biz olduğumuz için virgül koyuyorum. Nous diyorum. Nous allons. Biz gidiyoruz diyorum sinemaya. Toi, sen diyorum. Toi, tu es marié. Sen evlisin. Moi, ben, je suis célibataire. Ben bekarım diyorum. Yani şöyle diyemem. Toi, tu'yu kaldırarak toi es marié, moi suis célibataire. Kesinlikle diyemem arkadaşlar. Ne dedik? Yine eylemden bağımsızdır. O nedenle sen evlisin. Ben bekarım gibi bir anlam katıyor. Bir başka daha değişik kullanım alanları da var. Onlara da bir bakalım. Evet, diğer kullanım alanlarıyla devam edelim. E veya U bağlama sözcükleriyle kullanılır. Örneğin karşımdaki kişiye qui fait des courses, toi ou moi? Yani alışverişi kim yapıyor? Sen mi, ben mi diye sorabilirim. Faire fiil arkadaşlar. Faire des courses alışveriş yapmak anlamına geliyor. Veya je suis Turc et toi? Ben Türk'üm ya sen diye sorabilirim. Bunu nerede kullanmıştık? Mesela birisi bize nasılsın dediğinde, tu vas bien dediğinde oui je vais bien et toi diyorduk ya, ya sen. İşte orada da pronom tonik kullanıyorduk. Veya avec ile, pour için, sans, sız, siz anlamı katıyor arkadaşlar. Olumsuzluk bir anlam katıyor. Chez, bunun kullanımını anlatacağım. Edatlarıyla kullanılır. Mesela karşımdaki kişiye tu as rendez-vous avec Karine? Yani Karine'le bir randevun var mı diye soruyorum. O da mesela diyor ki oui, j'ai rendez-vous avec elle. Evet diyor, onunla bir randevum var. Yani elle Karine'in yerini tutuyor. Arkadaşlar Fransızca'da aynı isimleri tekrar etmek veya aynı kelimeleri tekrar etmek yani bir hoş bir şey değil olarak algılanıyor ve onun için mutlaka kelimelerin yerlerine kullanılan başka bir şeyler var. Onları hep yeri geldiğinde göreceğiz. Veya tu viens avec moi, benimle geliyor musun diyebilirim. Ya da je peux venir avec toi, seninle gelebilir miyim?
Bir başka örneğimiz J'achète ce livre pour elle. Diyorum ki bu kitabı onun için alıyorum. Artık el'i yani birçok kez bahsettim. Biliyorsunuz ki elle dediğim kişi artık bir bayan. Bir bayan bir kişiyi kastediyor. Veya da diyebilirim ki c'est pour moi, bu benim için mi diyebilirim. Veya tiens, al, c'est pour toi, bu senin için. Burada tu kişisine göre kullandım. Eğer ki siz demek istediğim kişi olsaydı tenez, alınız, c'est pour, bu kez ne diyorduk? Vous. Vous kişisinde vous pronom toniğini kullanıyorduk arkadaşlar. Bir başka örneğimiz il ne peut pas vivre sans elle. Liaison yapıyoruz. Diyoruz ki o onsuz yaşayamaz diyoruz. Veya mon ami m'a invité chez lui. Arkadaşım beni davet etti chez lui. Yani burada arkadaşlar chez lui dediği onun evini kastediyor. Bakalım chez'nin kullanımına. Ne diyor? Gidilen veya bulunulan yer kişiyi kastediyorsa à edatı yerine chez kullanılır. Peki neden lui kullandı da elle kullanmadı? Çünkü mon ami dediği bakın masküla bir erkek kastediyor. Feminen olsaydı arkasına e sesi alırdı. O zaman da chez elle olurdu. Görüyorsunuz her yerde uyum var her zaman. Yani Fransızca dilinin temeli bu uyumlar. Veya mesela ben diyorum ki je suis chez Cécile. Ben Cecil'deyim. Cecil'in evini kastediyor orada. Cecil'in evindeyim. Veya je suis chez moi. Ben evimdeyim diyorum yani. Benim evimi kastediyor. Başka nerede kullanabiliriz bu chez'yi? Mesela doktora gidiyorum derken chez le médecin. Je vais chez le médecin. Médecin doktor demek arkadaşlar. Yani orada doktoru kastediyor. Bir kişiyi kastediyor. Veya je suis chez le médecin. Ben doktordayım. Aynı şekilde je vais chez le coiffeur. Ben kuaföre gidiyorum. Veya je suis chez le coiffeur. Ben kuafördeyim. Je vais chez le dentiste. Ben dişçiye gidiyorum. Veya je suis chez le dentiste. Ben dişçideyim diyebiliriz. Şurada arkadaşlar mesela je vais chez le boulanger dediğimde burada boulanger ekmekçi demek. Yani onun mesleğini kastediyor ve bir kişiyi kastediyor. O zaman chez kullanıyorum veya da je vais à la boulangerie dediğimde artık kişiyi değil de fırını kastediyor. Orada gördüğünüz gibi à edatı kullanıyorum. Bir diğer örneğimiz mesela diyelim ki ben kasapa gidiyorum ya da kasapçı olarak söyleyebilirim. Je vais chez le boucher. Boucher kasap ya da kasapçı demek. Yani oradaki kişiyi kastediyor burada. Ya da je vais à la boucherie. Burada da kasaba gidiyorum dediğimde o kasabın artık dükkanını kastediyor. Yani içindeki kişiyi değil.
Umarım anlayabilmişsinizdir arkadaşlar bu konuyu da. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.